Herkese merhaba. Bugün L G'nin G C B beş yüz elli dokuz P Q C Z kodlu soğutucusuyla beraberiz. Etiketinden de görmüş olduğunuz gibi A plus plus enerji seviyesine sahip bir ürün. iki yüz doksan altı kilowatt yıllık enerji sarfiyatı mevcut ve burada gördüğünüz litreler net. üç yüz otuz dört litre, e, e, soğutucu bölümü, yüz on dokuz litre ise dondurucu bölümü. kırk bir desibel gibi gerçekten geceleri bile, e, çok, e, az duyabileceğiniz bir sese sahip. E, ürün, e, buzu eritme yöntemiyle, e, yok ettiği için geceleri bazı markalar gibi, e, vurma kırma sesleri, çat çut pat küt gibi sesler duyma şansınız yok. Gayet sessiz bir sistemle çalışıyor. İsterseniz biraz içini inceledikten sonra özelliklerinden bahsedelim. Ee, ürünümüzün, e, içi gördüğünüz gibi, e, tek raftan oluşan bir bölüme sahip. E, bunların üst modellerinde burada bir raf daha, e, edinilebiliyor. Ama, e, şu anda bu gördüğünüz üründe, e, daha sakin bir iç mekana sahip olduğunu söyleyebiliriz. E, tek raf kullanılarak bu temin edilmiş. Daha çok geniş alan, e, algısı yaratılmış burada. E, aynı zamanda burada gördüğünüz, e, camlar yüz elli kilo basınca dayanıklı. E, bu da önemli bir ayrıntı çünkü bazı tencere çarpmaları falan gibi şeylerden kırılabiliyor bunlar. Çok dayanıklı olduğunu söyleyebiliriz. Multi Airflow denilen bir, e, soğutma teknolojisine sahip. E, a-, bütün alanda aynı seviyede soğuk hava döndürülüyor, e, bu üründe. E, dolayısıyla da, e, hiçbir ısı farkı olmadan tüm alanda aynı, e, soğuk derecesini elde edebiliyoruz. E, isterseniz bir de dondurucu bölümüne geçelim. Dondurucu bölümü üç kattan ibaret. Tabii ki aşağıya doğru daralan bir, e, sistem var. En derin bölüm gene üst katta. Hemen ikinci kademeye geçtiğiniz zaman biraz daha daralıyor ve motorun olduğu bölümde biraz daha daralmış oluyor. Ee, onun dışında yine Ice Maker denilen buzların toplandığı bir yer ve tabii ki buz, e, makinesi mevcut. E, burada da buzlarınızı üretebiliyorsunuz. E, altta da aslında temel olarak söyleyeceğimiz bu. Üründe kullanılan contalar, söylediğim gibi bir, e, biyoşistle kaplı bir conta, e, söz konusu burada. E, hem üst bölümde hem, e, alt bölümde çıkarılabilir bir, e, şey, e, conta söz konusu. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde, e, buradan ayırabiliyorsunuz. E, bu ne işinize yarıyor onu söyleyeyim. Zaman içinde eskimiş buzdolaplarınıza baktığınız zaman şu aralarında siyahlaşmış bakteri, e, alanları oluştuğunu göreceksiniz. Bunu buradan çok kolay bir şekilde çıkardıktan sonra yıkayıp tekrar yerine çok kolay bir şekilde e, takabiliyorsunuz. Hem üst taraf için hem alt taraf için e, geçerli bir durum söz konusu burada. E, içinde tek bir yumurtalık çıkıyor ve e, burada gördüğünüz üst raflar yine e, yer değiştirebiliyorsunuz. Ya yerinden çıkartıp bir alt bölüme takabilme şansına e, sahipsiniz. Ona göre ayarlamalar yapabiliyorsunuz üstünde. E, isterseniz birazcık da e, özelliklerinden bahsedelim. E, burada gördüğünüz e, tuşlar e, şu işlere yarıyor. Mesela şurada gördüğünüz lock, e, üç saniye basılı tuttuğunuz zaman e, kilitliyor e, tuşları. Böylece e, küçük yaramazlar varsa evde bu tuşlara basmak suretiyle e, ayarları değiştirme şansları olmuyor. Kapıyı açık bıraktığınız zaman bir süre sonra door alarmınız çalışıyor ama çalışmasını isterseniz buradan kapatabiliyorsunuz. Eco-friendly evde uzun süreler e, bulunmayacaksanız e, ürünü en düşük seviyede çalışmasını sağlayarak en az enerji e, tasarrufuyla kokmadan, yani tamamen kapatmadan e, evden ayrılabiliyorsunuz e, rahat bir şekilde. Ve Express Freeze Express Freeze önemli bir ayrıntı çünkü artık günümüzde donmuş ürün çok kullanılıyor ve e, satın aldığımız marketten getirene kadar e, belli bir oranda yumuşayan e, malzemeleri tekrar dondurabilmek için e, Eco e, e, Express Freeze'e kurup içeriye attığımız zaman on beş dakikada e, şok dondurmaya geçebiliyor ve e, dondurabiliyor. E, yine e, üst bölüm ve alt bölümü e, soğukluk derecelerini buradan ayarlayabiliyoruz. Ürünümüzde linear kompresör e, denilen bir teknoloji kullanıyor. Kompresör motor teknolojileri e, farklı bir yöntemle çalıştığı için daha verimli, daha tasarruflu çalışabiliyorlar. E, ve bu yüzden de e, on yıl gibi garanti verilebiliyor rahat rahat bunlara. üç yılda temel garantileri var bu ürünlerin. Beyaz eşyaların klasik e, garantisi olarak e, düşünebilirsiniz bunu. E, bu üründe aslında temel olarak bahsedebileceğimiz şeyler bunlar ama eksik bir şey kaldı mı Arda'cığım? Değil mi?
Yok abi, her şeyden bahsettim. Bir tek Smart Diagnosis'i anlatabilirsin istersen.
Evet, e, e, bu e, güzel bir şey. E, şöyle göstereyim ben size. Şu bölümde bir Smart Diagnosis denilen bir e, teknoloji söz konusu. Ürün, ürünümüz arızalandığı zaman çıkardığı sinyalleri telefondan çağrı merkezine dinletiyoruz. Ve çağrı merkezinde e, ürünün arızası tespit ediliyor ve ona göre bir e, yöntemle geliniyor ve e, cihaz onarıma geçiliyor.
Nokta atışı geliyorlar yani. Sorunu tespit edip geliyorlar.
Yani evet, evet tespit edilmiş bir şekilde geliniyor. Acaba şu su mu var, bu su mu var ya da burada bir tespit edelim gibi bir e, durum söz konusu olmuyor. Ee, onun dışında da artık çok söylenecek bir şey kalmadı. Gene e, ürünle ilgili e, merak ettikleriniz olursa yorumlar bölümünde e, bizimle paylaşabilirsiniz. Cevap vermekten mutluluk duyarız. E, abone olmanız bizim için çok önemli. Lütfen abone olun e, ve beğenmeyi de unutmayın. Bizi dinlediğiniz için ve seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.